Şimdi bir siteye sipariş götürüyorum. Bu site bina olarak çok yüksek bir... Oo, wow, bu ne rüzgar lan? Oğlum lan oğlum uçacağım lan. Yoksa ağaçlar yerinden sökülecek abi. Rüzgar alan bir yer. Oo, wow. Of, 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 of. Oğlum motorla uçacağız baksana. Adam bile yavaş geliyor anasını satayım. Oğlum dur lan lan dur dur. <laughs> Oh, oh. Abi bu ne rüzgar ya? Vay arkadaş motor yan çık. Lan oğlum. Oğlum. Allah Allah. Ayağı alalım abi bak bunlar da ayağı. Sıkıntılı bir yer ya. Abi nasıl bir rüzgar bu ya? Nasıl? Oğlum başka paket yok değil mi lan? <laughs> Kurt kışı geçirir ama. Ulan kapı açılmıyor şuraya bak ya. Oğlum aklın varsa dışarıya çık. Ben sana söyleyeyim çok fena esiyor. Abi felaket esen bir yer var ya buraya doğalgaz faturası kol gibi geliyordur tabiri caizse. Oğlum kafamı yukarı kaldıramıyorum o kadar yüksekte.